Oynatan.
He.
<laughs> Efendim Musa.
Efendim Musa'yla ikisi Ortaköy'den çıkmışlar. Bir adam çıktı diyor. Bavul elinde diyor. Kravatlı mıravatlı diyor. Nerelisin demiş. Demiş ki Kümbet'in yolu nerede demiş.
Musa'ya sormuş,
He. O zaman yayan gelirlerdi. Ben de demiş Kümbet'e gidiyorum. Ne yapacaksın demiş. Ben yüzbaşıyım demiş. İzmir'den geliyorum. Kümbet'ten davul götüreceğim. 9 Eylül şenliklerine demiş. Buradan davul götüreceğim. İyi. Ya yüzbaşım bavulu ben alayım. Bavulu diye eline aldı diyor. Çatalpınar'a inmişler.
Efendim Musa arıyor.
Efendim alıyor götürüyor yüzbaşı ya. Orada neyse fuarda su içtik, yıkandık, el yüzüne yıkadık diyor. Orada yürüdük diyor. Bavulunu almış, emmimgile kahveye getirmiş. Buraya gelmiş, orada kalacak ya, Kümbet'e yetişemez, akşam olmuş. Emmim şöyle bir baktı, biz de geldik oraya. Ben bunu oynatırım bugün dedi. Durakan dedi ne diyor, Bayram abi burada bir oyun yapsak acaba para olur mu demiş. O da olur demiş. O zaman içeride ranza vardı, şey, kahvenin içinde şöyle bir tahtadan ranza vardı. Bir de zilleri takmış, fistonu giymiş, şimdi oynuyor biliyor musun içeride? Bir de Efendim Musa geliyor. Musa, yüzbaşıyı Allah bak. Ben Bayram ne bildin diyor biliyor musun? Ne gavur diyor. Ta yüzbaşı diyor İzmir'den yayan gelir de Kümbet'ten aptal götürür mü, davul götürür mü? Hiç orada davul yok mu İzmir'de?